Ve ilk yerli ürüne ruhsatı alan yine biziz. Biz esasında burada tarlanın bir nevi röntgenini çekiyoruz. Bu da yine şu anda hadi satın alalım yapalım deseniz ne Türkiye'de ne dünyada böyle bir ürün yok. Ama yine inşallah bunu biz yapacağız. Sürekli bir şeylerin ilklerini yapmaya çalışan heyecanlı bir ekip olduğumuzdan dolayı
Sizde şu anda kaç çeşit drone var? Ebat olarak söylüyorum, teknik olarak. Bir de siz sadece dronları üretip satıyor musunuz? Yoksa drone kullanma hizmeti veya ilaçlama hizmeti veriyor musunuz?
aslında şöyle, evet biz dronları hem üretip satıyoruz hem de hizmet verebiliyoruz. Yani kiralama yöntemi de deniliyor buna ama biraz yanlış anlaşılıyor. Yani drone alamayacak bir çiftçiye hizmet verebiliyoruz. Asıl işimiz bu değil bizim normalde ama bunu niye yapıyoruz? Örneğin biz bu sene 20 litrelik bir cihaz geliştiriyoruz. Şu anda bunun son Ankara Tarım Fuarı'nda tanıtımını yaptık ama daha satışını yapmadık. Çünkü yıl boyunca bunu sahada bizzat kendimiz deneyip hem bir ticari faaliyette bulunup gelir elde ediyoruz hem de bunun Ar-Ge süreçlerini tamamlıyoruz. Her şeyiyle tamamsa, bu arada birçok yazılımsal ve donanımsal değişikliklere uğruyor. Her şeyle tamamsa bir sonraki seneye artık bunu satışa yönelik faaliyetlerde, yani satış ve pazarlama faaliyetlerinde bulunuyoruz diyebilirim.
Şu anda ebatta hangi ölçüde? 20 var dediniz.
Şu an 20 var.
20 litre.
Bizim ilk ürettiğimiz ve şu an en başarılı ürün diyebileceğimiz 10 litrelik cihazımız var ve 30'luk cihazımız var. Bir de üzerinde çalıştığımız 35'lik ve 70'lik bir modelimiz var. Tamamen bir akıllı tarım robotuna doğru gidiyoruz biz. Kendi geliştirdiğimiz şu anda bir otopilot sistemimiz var. Bu otopilot sistemiyle birden fazla sensörle cihazın kendi başına hareket edebileceği, kendi kararını kendi alabileceği bir yapay zeka üzerinde çalışıyoruz. Tarla içerisindeki tarla direkleri, ağaçları ve bazı maniaları düşünün. Burada cihaz kendi kendine karar verip onu kendi inisiyatifiyle geçebileceği bir yazılım üzerinde çalışıyoruz. Önümüzdeki sene hedefimiz tam donanımlı bir insansız hava robotu yapmak.
Size şu anda ürünler traktörün işte direksiyonuna konacak, yerleşim yeri belirlenecek. Gidip tabi yerindeyse gezecek, İlaçlayıp geri gelecek. Ya da ilaçlarken hangi tarafta toprak ne istiyor veya ürün ne istiyor, az mı çok mu istiyor gibi bir dengeyi de sağlayacak. Böyle bir yapı var mı?
Var. Biz bunu oransal ilaçlama diyoruz. Aslında çok güzel bir konuya değindiniz. Multispektral kameralarla öncesinde yapmış olduğumuz çekimde o tarlanın sıkıntılı bölgelerini tespit ediyoruz. Biz esasında burada tarlanın bir nevi röntgenini çekiyoruz. Siz de bilirsiniz ki tarla üzerinde örneğin yabani otlar homojen değildir. Hatta baktığınız zaman görürsünüz bazı yerlerde böyle öbek öbek birikmiş durumdadır. Bazı yerlerde neredeyse hiç yoktur. Böcekler de öyle. Hani mesela Mısır'da bir kırmızı örümcek varsa her yerinde eşit değildir. Koçan kurdu bile her yerde eşit değildir yani. Dolayısıyla siz o tarladaki duruma göre sıkıntılı bölgeyi tespit ederseniz o bölgeye yönelik bir dozda ilaçlama yapmanız gerektiğini anlarsınız. Bu da ancak öncesinden bir ziraat mühendisi tarafından tespit edilmiş, bilgisayar ortamında bölgeler net olarak çizilmiş ve ayarlanmış ve bu bir uçuş programında görev planlaması yapılacak hale getirilirse eğer artık orası oransal ilaçlama yöntemi dediğimiz o bölgeye geldiğinde sizin belirlediğiniz oranda ilaçlama yaparak aslında ihtiyacı olan bölgeye ihtiyacı olduğu kadar ilaçlamayı yaparak tam bir dengeli operasyon yapmış olacaksınız. Netice itibariyle bu da bizim üzerinde çalıştığımız şu an ciddi bir konu. İnşallah önümüzdeki seneye de yine bu konuda çalışmalara başlayacağız. Yani gerçek denemelere başlayacağız.
Yeni firma olmanıza karşılık dünyada pazar payı güçlü olan firmalara karşı ben buradayım diye söylüyor. Hatta bağırıyorsunuz. Bundan sonra böyle belki hemen söylemek istemeyebilirsiniz ama farklı, yenilikçi, ses getirecek projeleriniz var mı? Varsa nelerdir?
Şimdi konunun başında size bir şey söyledim. Evet, yenilikçi projelerimiz var. Şu anda hiçbir yerde seri üretimi yapılmayan, bizim seri olarak üretmeyi düşündüğümüz projeler var. Bunlardan bahsetmemin bir mahsuru yok. Bir mahsuru yok çünkü yani yerli olarak bunu yapmak isteyen arkadaşlar olursa biz memnun oluruz. Sonuçta bizim topraklarımız için bu yapılıyor ve bunu illa da bizim yapmamız gerekmiyor. Belki bizim hayal ettiğimizi başka bir insan da yapabilir. Bundan işte gocunmayız veya rahatsız olmayız. O yüzden bunu açıklayabilirim. Şu anda bugünlerde daha denediğimiz BİHA var. Hani şimdi ZİHA'yı duydunuz ama BİHA'yı hiç duymadınız değil mi? Buna da biz BİHA diyoruz. Nedir bu? Böcek salınımı yapan İHA demek.
Nasıl çalışır? Sizin daha önceden yerinde yapmış olduğunuz tespitlere yönelik oradaki zararlının tespiti neyse o zararlı diyelim ki bir domates sineği olsun. Bu domates sineği daha oraya geldiğinde anlayabileceğiniz tuzaklar kuruyorsunuz. O zararlı oraya gelir gelmez sizin o zararlıya karşı özel ürettiğiniz böceklerin larvalarını o tarlaya belirli aralıklarda, belirli adette bunları atarak kapsül içerisinde yerleştirmiş olduğunuz larvalar o zamanı geldiğinde gözeneklerden çıkıp tarlaya yayılıyor. Tabii ki bunlar etçil hayvanlar olduğu için o sağa sola bırakılan zararlı böcek larvalarıyla beslendiğinden dolayı mahsule asla dokunmuyor, bir zarar vermiyor. Günün sonunda kendi de açlıktan ölüyor zaten ve gübresi size kalmış oluyor. Netice itibariyle bu operasyonu yapabilecek bir İHA'yı biz yaptık. Şu anda kullanıyoruz. Ama test aşamasında, yani mesela böcek atmıyoruz. Bizim yaptığımız test kapsülleri var. İstediğimiz noktaya istediğimiz kadar atabiliyor muyuz? Veya işte diyelim ki dönüme 60 tane atmak istiyorum dediniz. Bunu eşit aralıklarla atabiliyor muyuz? Şu an ona çalışıyoruz. Kısa bir süre sonra da bu yani planlamış olduğumuz kapsüller içerisinde gerçek uygulamana başlayacağız. Çünkü biz bu çalışmayı Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi ile ortak yapıyoruz ve Kalkınma Ajansı destekli olarak yapıyoruz.
Ormancılıkta kullanılabilir mi? Çünkü ormanlarımızda da bir sürü böcekler var ve oraya da gitmek çok zor.
Evet. Çok güzel bir şey söylediniz. Aslında bence orada daha önemli. Çünkü yaptığımız araştırmalarda orman yangınlarının ormana verdiği zarardan bu bazı zararlı örümceklerin daha fazla ormanlara zarar verdiğini öğrendik. Ama maalesef yangını suyla söndürebiliyorsunuz da böceklere bir şey yapamıyorsunuz yani. Bu böceklere verilecek mücadelenin karşılığı biyolojik mücadele dediğimiz bir başka bir böcek ya da bir başka bir yapılanmayla olabilir. Bu yapılanmalar farklı feromon tuzaklar olabilir, işte onu yiyecek ya da onları kaçıracak, ürkütecek böcekler olabilir. Yine bizim bu sistem ormanlarda da kullanılabilir. İstediğimiz yükseklikte, istediğimiz alana, istediğimiz kadar uygulamayı çok rahatlıkla yapabiliyoruz şu an. İkinci bir projemiz daha var, onu da bahsedeyim aklımdayken. Bu da suni tozlanma yapabilecek bir İHA. Yani özellikle yine talepler üzerine gelen bir şey. Bunları biz hiçbirimiz kendimiz tespit etmedik. Bize gelen talepleri değerlendirip üzerine çalışıyoruz. Yapabileceksek eğer tamam deyip çalışıyoruz. Yapamayacaksak biz girmiyoruz. Antep fıstığını biliyorsunuz. Bu Antep fıstığı üzerinde eğer yeteri kadar tozlanma olmuyorsa üründen mahsul alamıyorsunuz. Bu tozlanmanın olabilmesi için bir polen, iki rüzgara ihtiyaç var. Normalde bunu çiftçiler bir tülbentin içerisine unla poleni karıştırıp tuzluk gibi serpiyorlar. Rüzgar yok tabii bu olayda. Olduğu kadar oluyor. Tam randımanlı değil. Ama drone'u düşünün. Drone'un içine konulmuş özel bir püskürtme sistemiyle ve drone'un kendi pervanelerinden oluşan o rüzgarla bütün yapraklara nüfuz ettiğini bir hayal edin. İşte bu bizim daha şu anda deneyip güzel sonuçlar aldığımız Ağaç ilaçlama yazılımımızla yakın bir zamanda denemelere başlayacağız ve her ağaca istediğimiz kadar poleni uygulayabileceğiz mesela. Bu da yine şu anda hadi satın alalım yapalım deseniz ne Türkiye'de ne dünyada bir ürün yok yani. Böyle bir ürün yok. Ama yine inşallah bunu biz yapacağız.
Aslında başka ürünler için de geçerli olabilir. Sadece fıstık için değil, belki denilebilir yani.
Tabii ki. Yani fıstıktan talep geldiği için ben fıstık dedim ama herhangi bir
Evet.
suni olarak tozlanma yapılabilecek herhangi bir ağaçta kullanılabilir.
Enerji sarfiyatı, maliyeti.
Şimdi maliyeti, bunun birçok maliyeti var ama sizin sorunuzu zannediyorum operasyonel maliyet.
Enerji maliyeti.
Yani tarlanın başına geldik ve ilaçlamaya başladığımız andan itibaren maliyet.
Evet.
Bu şu demek, bizim kullandığımız örneğin şu anda 30 litrelik cihazımız var. Bunun pili 30 amper saatlik. 30 amper saatlik bir pilin biz %100'ünü kullanmıyoruz aslında. 30 litrelik sıvıyı 30 dönüme yaklaşık 8-9 dakikada atıyoruz. Tarlanın geometrisine bağlı olarak bu süre değişebilir. Burada toplamda biz esasında %60'ını kullanıyoruz bu pilin. Tamamına yakınını kullansak 30 değil de yaklaşık işte 40 dönüm ilaçlama yapmış olduğumuzu farz edersek bu da 3 kilowatt saatlik bir enerji kullanımı demektir. Bugünkü kilowatt saati tam olarak bilmiyorum ama işte 4 TL yok, 45 kuruş olsa 45 kuruş çarpı 3 ile bunu bulabiliriz. Biz biraz daha yani düz hesap yapalım burada. 50 kuruştan hesaplayalım. Eğer 50 kuruşsa kilowatt saati, bu da sizin neyle nasıl şarj ettiğiniz, işte jeneratörle şarj ettiyseniz jeneratörün yakıtı vesaire falan da girer. Ama biz bu hesabı normal şebekeden şarj ettiğimiz türde hesaplıyoruz. Çünkü benim konuştuğum ücret şebeke ücreti. Şu an güncel fiyatı vermiyorum, örnek olsun diye veriyorum.
Evet.
Eğer siz kilowatt saatini 1 liraya mal ediyorsanız jeneratörde bu artacaktır. 3 kilowatt saat ise o zaman 3 TL demektir. Bu sizin 40 dönüm için harcayacağınız maddi operasyonel drone'un maliyeti, enerji maliyeti diyebiliriz.
Durun. Bir pil kaç dönüme giriyor veya kaç dakika havada kalabiliyor?
Bizim 30 litrelik cihazda bir pille cihaz full doluyken 12,5 dakika havada asılı kalabiliyor. Hiç üzerinde yük yokken 27,5 dakika havada kalabiliyor. Ama operasyonel bir süreyi soruyorsanız dolu bir pille 30 litrelik bir sıvıyı 30 dönüme yaklaşık 8-9 dakika civarında bir süre içerisinde uygulayabiliyoruz. Yani normalde piyasadaki cihazların çoğu deposunu bir pille bitiremez.
Yani 30'luk ya da 40'lık fark etmez. Dönüme 1 litre olarak atmak isterseniz çok çok hızlı ve absürt bir genişlikle yapsanız bile yine başaramazsınız. Benim size söylediğim değerler optimal değerlerdir. Mesela hızımız 7, genişliğimiz 7 metre bölü saniye hızımız. Genişliğimiz ise yaklaşık 8-9 metre olması şartıyla bile biz bu değerleri çok rahatlıkla sağlayabiliyoruz. Yani dünyada bile bunu sağlayabilecek ikinci bir ürün yok.
Hükümet ya da bağlı bulunduğunuz kamu sizden haberdar mıdır? Veya bu işin geleceğinde onlardan ne bekliyor, onlara ne öneriyorsunuz? Çünkü onlar da çiftçi gibi bu konuyu yakından takip ediyorlardır tahmin ediyorum. Ve Türkiye için de çok önemli bir konu.
Tabii ki bizden haberdarlar. Çünkü açıkçası bizim yaptığımız her şey resmi ve kuralına uygundur. Ve sürekli bir şeylerin ilklerini yapmaya çalışan heyecanlı bir ekip olduğumuzdan dolayı daha da belirgin bir durum alıyor. Mesela şöyle söyleyeyim, bizim Azerbaycan'da yapmış olduğumuz bu anlaşmayı açılışını yapan o zamanki Tarım Bakanımızdı. Dolayısıyla onlardan ricamız da firma olarak asla bir ricamız olmadı ama sektör olarak şöyle bir ricamız oldu. Biz burada yerli üreticilerin desteklenmesi noktasında, hatta nasıl desteklenmesi diyorsanız insanların yerli ürettiğini iddia eden insanlardan yerli malı belgesi istenmesini öneriyoruz. Ve yerli oranında, mesela ben %60 yerli bir ürün yapıyorsam bana %60 bir destek. Siz %90 bir yerli yapıyorsanız ikimiz de yerli diye geçiyoruz. Ama siz bence daha kıymetlisiniz. Çünkü %90'ını yerli yapmışsınız. O zaman size %90 oranında sizin ürünlerinize %90 ürün oranında bir destek verilsin diye bir tavsiyede bulunuyorum. Dünyada böyle bir uygulama var mı bilmiyorum ama bu benim önerim.
Son soru. Çünkü epey konuşmuşuz. Şimdi süreye baktım. Hatta aşmışız da. Dünya hayaliniz nedir? Türkiye için bir şekilde piyasaya öğrenmiş oldunuz. Sanıyorum dünyada da aslında böyle ürünler, sağlam ürünler, yedek parçası bol olan ve uygun olan ürünlere ihtiyaç olduğunu düşünüyorum.
Aslında bizim hayalimiz şu: insansız hava araçlarının her sektörde gerçekten bir gün yolunun kesişeceğini ben düşünüyorum. Bizim tarımsal alanda kullandığımız ve bunu da yani ulaştırabileceğimiz kadar ileriye, gücümüzün yettiği kadar ileriye taşımayı tabii ki var gücümüzle bunu uğraşacağız ama günün sonunda burada edindiğimiz know-how'ı birkaç sene sonra kargo taşıyan dronlarda kullanacağımızı ve yaklaşık bir 8, 9, 10 sene sonra da insan taşıyan dronlarda da kullanacağımızı hayal ediyoruz. Bizim burada Kurguladığımız tüm sistem tam otonom ve birçok noktadan hassas veri alarak çalışan bu sistemlerin bir sonraki aşaması, buradan edindiğimiz tüm yazılımsal, donanımsal tecrübelerin ve saha tecrübelerinin karşılığını ben diğer sektörlerde görüyorum açıkçası. Burada kargo sektörü evet kendi başına bir apayrı bir sektör olabilir. İnsan taşımacılığa kargo denilemez. Ama hani birinde cansız varlıklar taşıyorsunuz, birinde canlı varlıklar taşıyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Neticede taşıdığınız bir yük var. Tabii ki yük yüktür, ne olsa taşırız demiyorum. Ama şu anda biz mesela 3 metreden uçarak bir operasyon yapıyoruz. 3 metreden bu cihazın düştüğünde yani oluşturabileceği hasarı bir hayal edin ki en nihayetinde tarlaya düşüyorsunuz. Ama kargonun taşınabileceği yükseklik yaklaşık 100-120 metre. İnsanın da ortalama o değerlerde belki daha da yukarıda olacağını düşünün. Bu çok facia sebebiyet verebilecek durum oluşturabilir. O yüzden dolayı burada yeterince pişmeden, bütün noktalarına hakim olmadan diğer sektörlere yani hayalimize ulaşmış olamayacağız. Ama hayalimize ulaşmak için bu alanda en iyisini yapıp sonra bir diğer basamağa yani kargo taşıyan, onda da yine en iyisini yapabilirsek sonra insan taşıyan dronlara doğru gitmek bizim hayalimizdir.
Serdar Sapmaz, çok teşekkür ediyorum.
Rica ediyorum. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.